Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Windows 10 işletim sisteminde varsayılan tarayıcı programınızı nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Windows 10 işletim sisteminde Microsoft Edge tarayıcısı standart olarak geliyor. Fakat çoğu kişi bu Edge tarayıcıyı sevmiyor. Her ne kadar günümüzde bu Microsoft Edge tarayıcısı gelişmiş olsa da çoğu kişi kendi kullanmak istediği işte Google Chrome, Opera, Firefox gibi farklı tarayıcı alternatiflerine geçiyor. Bunlardan en fazla kullanılanı da Google Chrome. Ben de şahsen Google Chrome'u kullanıyorum. Şimdi Windows 10 işletim sisteminizde herhangi bir şey açarken internetle ilgili sürekli mesela Edge açılıyordur, Edge açılıyordur. Artık bundan sıkılmışsınızdır. Zaten size sürekli Google Chrome ya da kullandığınız diğer tarayıcı da sürekli uyarı yapıp duruyordur. Hani beni varsayılan olarak ayarla, beni varsayılan yap, hani sürekli Edge ile uğraşma <laughs> gibi bir şey sürekli söylüyordur zaten. Şimdi işte bu varsayılan yapmayı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim ve artık işletim sisteminizi kullanırken internetle ilgili herhangi açtığınız bir şey Edge ile açılmayacak. Artık sürekli karşınıza o çıkmayacak. Direkt kullanmakta olduğunuz, kullanmak istediğiniz tarayıcı açılacak. Tarayıcıda açılacak o artık açmak istediğiniz şey her neyse. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Windows 10'da ayarlara gitmemiz lazım. Arama yerine tıklıyorum ve buraya ayarlar yazıyorum. Windows 10 ayarlarına gidiyorum. Burada sol tarafta uygulamalar var. Uygulamalar kısmına tıklıyorum. Yine sol tarafta varsayılan uygulamalar diyor. Buna tıklıyorum. Burada alt tarafta web tarayıcısı Microsoft Edge olarak ayarlı şu an gördüğünüz gibi. Yani ben şu an işletim sisteminde benim tarayıcı ile ilgili açabileceğim her türlü şey Edge ile açılacak ve sürekli karşıma çıkıp beni sinir edecek. Yani ben aslında bunu kullanmıyorum. Ben Google Chrome tarayıcısını kullanıyorum. Yapacağım işlem çok basit. Buradan web tarayıcısı kısmına, buradaki uygulamanın üzerine tıklıyorum ve buradan kullanmak istediğim tarayıcıyı seçiyorum. Ben Google Chrome kullanıyorum. Siz isterseniz yani bilgisayarınıza indirdiğiniz tarayıcı her neyse Opera, Firefox ya da işte Google Chrome olabilir. O burada listelenecektir zaten. O istediğiniz tarayıcıyı buradaki listeden seçin. Ben Google Chrome'u seçiyorum şu anda. Gördüğünüz gibi artık standart web tarayıcım, varsayılan web tarayıcı uygulamam Google Chrome oldu. Gördüğünüz gibi artık bilgisayarımda tarayıcıyla açmak istediğim her şey Google Chrome ile açılacaktır. Bu kadar basit bir işlem. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğitici TV'ye maddi destek olmak isterseniz Eğitici TV'ye katılabilirsiniz. Teşekkürler.